Yaz sıcaklarına karşı serinlemek amacıyla evlerde klima kullanımı arttı. Yaz aylarında her evde sıklıkla kullanılan ev tipi klimaların uygunsuz kullanımından kaynaklı rahatsızlıkların bademcik iltihabı, orta kulak iltihabı, sinüzit, bronşit ve zatürreye kadar ciddi hastalıklara yol açabiliyor.
Yazın sıcaklıkların artmasıyla birlikte her evde yaklaşık ev tipi klimalar kullanılmaktadır. Bu klimaların uygun kullanılmamasından kaynaklı boğaz ağrısı, ateş, baş ağrısı, eklem ağrıları, karın ağrıları gibi rahatsızlıklara bademcik iltihabı, orta kulak iltihabı, sinüzit, bronşit ve zatürreye kadar ciddi hastalıklara yol açabilmektedir.
Dahiliye uzmanı Doktor Mustafa Güneş konuya ilişkin yaptığı açıklamada, özellikle çocuklar, yaşlılar, bağışıklık sistemi düşük olan romatizması olup da selüloit kullananlar, diyabet hastaları, diyaliz hastaları ve yaşlı hastaların bu risk grubunda olduğunu kaydetti.
Özellikle çocuklar, yaşlılar, bağışıklık sistemi düşük olan, işte romatizması olup da steroid kullananlar, diyabet hastaları, diyaliz hastaları gibi ve yaşlı hastalar bu risk grubundalar ve bundan çok daha muzdarip hale gelebiliyor.
İleride bizlere de bilgi verirseniz daha uygun olur.